Fransa'da milyonlarca kişinin kira yardımına zam yapılacak. Fransa'da kira yardımı alan milyonlarca kişiye müjdeli haber, Aile Yardım Fonu C A F kira yardımının artırılacağını açıkladı. Aile Yardım Fonu C A F tarafından yapılan açıklamaya göre bir Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle kira yardımı yüzde üç nokta yirmi altı oranında artırılacak. Bu artıştan A P L'den iki nokta altı milyon, A L S'den iki nokta bir milyon ve A L F'den dokuz yüz bin kişi olmak üzere toplam beş nokta altı milyon vatandaş faydalanacak. C A F'ın iki bin yirmi üç faaliyet raporuna göre yıllık yeniden değerlendirme kira referans endeksindeki I R L artış temel alınarak hesaplanıyor. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğine ait verilere göre İNSEE tarafından belirlenen kira endeksindeki yüzde üç nokta yirmi altılık artış konut yardımlarına da aynı oranda yansıtılacak. Kira artışı resmi gazetede yayınlanmasının ardından devreye girecek. Artıştan faydalanacak vatandaşların özel bir işlem yapmasına gerek kalmayacak. Artış otomatik olarak hesaplara yansıtılacak.